Nedir bu Urla'nın 47 aday, yani kayyumla yönetiliyor, CHP'de olmaması mı?
Bu,
Nedir bu Urla'nın bu kadar gözde olmasının sebebi?
ya düşünüyorum onu şimdi ya bunun birçok nedeni olabilir. Yani bir tanesi Urla Türkiye genelinde çok popüler bir ilçe oldu. Yani işte gastronomisi, işte turizmi vesairesi bayağı konuşulan bir ilçe. İkincisi orada mevcut CHP'li bir belediye başkanı olmaması bence çok etkili orada. Çünkü mevcut bir belediye başkanının olduğu yerde hani bu denli aday adayları bu denli cesaretli olmayabilir. Yani çünkü o siyaseten o alanı boş bırakmamıştır oradaki belediye başkanı. Bir şekilde force ettiği bir alan vardır. Dolayısıyla minimize edilir yani oradaki aday adayı sayısı.
Evet.
Bununla da alakalı bence böyle bir belediye başkanı olmadığı için 2019'dan beri kayyumlar tarafından yönetildiği için dolayısıyla birçok isim oraya şey yaptı. Bir de tabii şey boyutu da var.
Şey
Yani onu çok bilemiyorum. Söylemek lazım mı değil mi? Yani Urla çok rant anlamında da önemli bir merkez.
çok. Evet.
Yani Türkiye'deki sayılı zenginlerin bir şekilde gelip de işte villa, arazi, arsa edindiği, yerleşmek istediği yerlerden biri. Dolayısıyla buranın belediye başkanı olmak da herhalde prestijli bir şey olabilir. Bunun da etkisi var yani.
Urla demişken son dakika bilgisi paylaşayım. Biliyorsunuz bu